Tamamdır. Tamamdır.
İlçe Sağlık Müdürü Uzman Doktor Yusuf Kenan Poyraz, halk sağlığı uzmanıyım. Ee, Nisan ayı itibariyle e, Kozan İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde görevime başladım müdür olarak. Ee, Bakanlığımızın da yine Nisan ayı itibariyle Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün başlatmış olduğu Sağlıklı Hayat Merkezi, Sağlıklı Hayat Akademisi e, Saha Elçileri ve Saha e, <clears throat> Akademisi programını başlatmış olduk. E, bu zamana kadar e, ilçemizde yetmiş kişiye Sağlıklı Hayat Akademisi Elçisi ve Sağlıklı Hayat Akademisi sertifikası verdik. E, bu eğitimlerde amacımız toplumun e, halk e, toplumun sağlık okuryazarlığını e, yükseltebilmek, e, sağlıklı hayat merkezlerinden, aile sağlığı merkezlerimizden, tüm sağlık hizmetlerinden erişimine kolaylaşması için e, konularımızı anlattık. E, <clears throat> özellikle e, beslenme, e, fiziksel aktivite, e, ruh sağlığı, bağımlılık e, bu konularda e, toplumumuzun e, sağlık okuryazarlığını yükseltmek için bu programı başlattık. E, amacımız e, toplumda sağlıklı e, hayat alışkanlıklarını e, edinmelerini sağlayarak e, daha kaliteli, daha e, sağlıklı bir Türkiye yüzyılı oluşturmak için e, bu programı e, devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Hangi branşlarda kurslar verildi hocam? Onlardan da bahsedebilir misiniz?
E, diyetisyenimiz var, e, psikologumuz var, e, e, bağımlılıkla mücadele kapsamında sigara bıraktırma polikliniğimiz var, aktif olarak çalışmalarına devam eden. E, yine e, fiziksel aktivite ve egzersiz kapsamında fizyoterapistlerimiz var. E, ağız diş sağlığı, koruyucu ağız diş sağlığı uygulamaları kapsamında diş hekimimiz var. E, onun dışında <clears throat> e, yine sosyal çalışmacımız var. E, yine bağımlılıkla mücadele kapsamında e, çalışmalarına devam eden. E, bu branşlarda e, vatandaşımızın hizmetindeyiz.
Teşekkür ederim. Ben Doktor Yasemin Avcı, Kozan Sağlıklı Hayat Merkezi'nde sorumlu hekim olarak görev yapıyorum. Bugün burada ADEM'li kursiyerlerimizle ve e, görevli personel arkadaşlarımıza yönelik saha eğitimimizi tamamladık. Saha nedir? Sağlıklı Hayat Akademisi. Bunu kamu görevlilerine verdiğimiz zaman sağlık elçileri oldukları için iki farklı programı eş zamanlı yürüttük. Ee, Sağlıklı Hayat Merkezlerinin tanıtımı, birinci basamak sağlık hizmetlerinin sınıflanması, aile sağlığı merkezlerinin güçlendirilmiş yapısı olan sağlıklı hayat merkezlerinin ifadesiyle ilgili çalışmalarımız oldu. İlk yardımdan e, sağlıklı beslenmeye, e, madde bağımlılığı gibi bağımlılık konularından çocuk gelişimine kadar çok geniş bir alanda on beş e, başlıkta eğitimde bulunduk. E, buradaki çalışmamızı beş modülde tamamlamış olduk. E, kursiyerlerimizin katılımı harikaydı. Biz de çok keyif aldık. E, tüm Kozan'ımıza e, ulaşmak, sağlık okuryazarlığını artırmak, doğru zamanda doğru yere ulaşmayı e, halkımıza e, sunmak istiyoruz. Tam amacımız temel olarak bu. Kozan'ımızı eğitimlerimize bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Burada neler söyleyeceksiniz?
Ben ADEM eğiticisi Arife Tilki. Normalde zaten bizim eğitimlerimiz üç aylık planlanıyor. Onun haricinde sosyal hizmetlerden, Diyanet'ten de hocalarımız geliyor. Bu kapsamda ilçe sağlıkla bir işbirliği içinde çok güzel bir eğitim planladık. Eğitimimiz üç hafta sürdü. Ruh sağlığından kilo kontrolüne, fiziksel aktiviteden kardiyovasküler hastalıklara kadar her şeyden bahsettik. Hem kursiyerlerimiz bilinçlendi hem de biz daha çok bilinçlenmiş olduk. Bu noktada bize çok faydası oldu. Bize eğitime gelen e, hocalarımıza, hemşirelerimize, ebelerimize, fizyoterapistlerimize hepsine çok teşekkür ediyoruz buradan. Bizi destekleyen Kaymakam Bey'e de ayrıca teşekkür ederiz.
Bu yılki kurslar bitti mi hocam?
Bu ilki kurslarımız bitmedi. Temmuz sonuna kadar devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Fadime Barut.
Tamamdır.
Fadime Barut.
Tamam.
Şükran Polat. İlkay Çürük.
Tamamdır.
Önzile Atay. İmran Yılmaz.
Tamamdır. Tamam.